Bugün sizlere Türk Harp tarihinin en fazla tartışılan harekatlarından birisinden, Sarıkamış Harekatı'ndan söz etmek istiyorum. Tabii iyisiyle, kötüsüyle, hatasıyla, sevabıyla, doğrusuyla, yanlışıyla bu harekatı derinlemesine ve bilimsel olarak incelemek gerekiyor. Yoksa işte tek bir kurşun atılmadan doksan bin askerin donması, yüz bin askerin, yüz yirmi bin askerin donması gibi gerçeklerle alakası olmayan bilgilerle üstünkörü bu harekatı değerlendirmek, daha başlangıçta hiç dinlemeden e, herkesi yargılamak oluyor ki bu o bölgede kahramanca çalışan, kahramanca savaşan askerlerimize, canını ortaya koyan insanlarımıza karşı da büyük bir haksızlık olsa gerektir. Tabii Enver Paşa çok tartışılan bir isim. Genç yaşta hızlı yükselmesi her zaman bir tepki çekmiş. Ee, kıskananlar olmuş. Ülke içinden kıskananlar olduğu kadar ülke dışından da birçok kimse Enver Paşa'yı sevmez. Kim sevmez mesela? Ruslar sevmez. Zaten Enver Paşa ile ilgili ve Sarıkamış Harekatı ile ilgili bu uydurulan hikayelerin arkasında da Rus propagandası vardır. Son derece rahatsız olmuşlardır. Bu harekattan son derece rahatsız olmuşlardır. Çünkü bu harekat Sarıkamış Harekatı nedeniyle başarılı ol- olmuş gibi gözükseler de aslında çok büyük zayiat vermişler ve harekatları Erzurum üzerine yapacakları harekat on dört ay gecikmiştir. Yani bin dokuz yüz on dört yılından sonlarına doğru yapılan bu harekat ve on beşin başındaki bu harekattan sonra bin dokuz yüz on altı yılının Şubat ayınca ancak Erzurum'a gelebilmişlerdir. Yine bu tarihlerde kararlaştırıldığı şekilde İngilizler, Fransızlar ve Ruslar arasında şöyle bir konu kararlaştırılmıştı. Güneyden İngilizler, Fransızlar gelecek. Kuzeyden de İstanbul üzerine Ruslar bir çıkarma yaparak kuvvetin bir kısmını üzerine alacaklar. Yani Çanakkale'deki İngiliz ve Fransızlar üzerindeki yükü hafifletecekler. Ama bu olmadı. Olmadığı için de bu ülkelerde büyük bir rahatsızlık var. Enver Paşa'dan nefret ediyor, sevmezler. Çanakkale Savaşı'nda da başkomutan Enver Paşa'dır. Yani Sarıkamış'ta olduğu gibi. Ruslar daha sonra da Enver Paşa'nın bu harekattan sonra savaşın sonunda Türkistan bölgesindeki hareketleri koordine etmesi, Ruslara zarar vermesi, bu bölgedeki faaliyetlerine son derece rahatsız olmuşlar ve halk düşmanı Enver şeklinde bir film çekerek on yıl boyunca bin dokuz yüz otuz yılına kadar köy köy bütün Türkistan coğrafyasında göstermişlerdir. O derece sevmezler. Ermeniler sever mi? Sevmezler. Çünkü bu harekat sırasında Ermenilerin ordumuzu geriden vurmaları nedeniyle çıkarılan kanun, bin dokuz yüz on beş yılındaki Tehcir Kanunu nedeniyle Ermeniler bütün suçu bunların üzerine atar, Enver Paşa'nın üzerine atar ve hala bugün Enver Paşa ile ilgili olumsuz hikayeleri yayarlar, sevmediklerini belli ederler. E, tabii yurt dışında bu sevilmiyor ama yurt içinde de mesela bin üç yüz subayı emekli etmiştir Enver Paşa. Balkan Savaşı'ndan sonra orduyu gençleştirmiş, Ve ilerlemeye engel olduğu için bu bin üç yüz kişiyi emekli etmesi bunlar tarafından da hoş karşılanmamıştır. Bunlar da Enver Paşa aleyhine konuşurlar. Bir de tabii yazılan kitaplardan da şunu görüyoruz ki özellikle bu harekat esnasında kendi başarısızlıklarını Enver Paşa üzerinden gidermeye çalışan insanlar vardır. Bunlar da Enver Paşa'yı sevmiyorlar. Örneğin bir tanesi bu dokuzuncu Kolordu, Enver Paşa ile birlikte hareket eden dokuzuncu Kolordu'nun Kurmay Başkanı Yarbay Şerif İlden. Bu harekat sonrasında Ruslara esir düşmüş, görevini yapamamış. Dönüşünde de bin dokuz yüz on sekiz yılında Sibirya'dan dönüşünde de esaretten sonra Enver Paşa tarafından ordudan Divan Harbi'ye verilerek atılmıştır. Bunu sevmesi mümkün mü? Ne yapmıştır burada? Sakarya Savaşı'ndan olduğu günlerde bir kitap yazmıştır. Kitabında Enver Paşa'yı suçlamıştır. Mükafat olarak da Afganistan'a büyükelçi olarak gitmiştir. Halbuki Kolordu Komutanı İhsan Paşa ile birlikte, dokuzuncu Kolordu Komutanı İhsan Paşa ile birlikte eğer o gece yirmi beş Aralık gecesi Kolordu'yu istirahat ettirmeyip boş olan Sarıkamış'a sevk edebilseydi o akşam o başarı kazanılırdı. Neden? Sarıkamış boştu o sıralar. Sadece üç bin yaşlı Rus askeri vardı. Geri hizmetteki askerlerde. Sadece on altışar mermileri vardı. Boş olan Sarıkamış'a girilemedi. Bir de buna Hafız Hakkı Paşa'nın geç kalması, hedefi, asıl hedefi bırakarak Rus Tugayı'nın peşinden Kosor Boğazı'nda olayı geciktirmesi, Göle'ye giderek orayı ele geçirmeye çalışarak zaman kaybetmesi eklenince olay içinden çıkılmaz bir hal aldı. Üstelik Hafız Hakkı Paşa buraya giderken Kurmay Başkanı Yarbay Nasuhi esir düştü Ruslara ve planlar, bütün planlar Rusların eline geçti. Rus generaller Sarıkamış'taki daha öncesinden Türklerin bu taarruzu karşısında şaşırmış ve burayı terk etmeye başlamıştan sonra başkomutanlar da terk etmişti o sırada. Bunlar sınırı aşarak karşı tarafa Tiflis'e gitmişlerdi. Tiflis'teki halk bile bunu duyunca trenlere hücum etmişlerdi. Kaçıyorlardı. Bu haber, bu Nasuhi'nin elindeki planlarla geçince harekatı durdurmuşlardır. Bu da e, bir takviye etmeye başlamışlardır. Hatta Horasan'da kuvvetlerine de demişlerdi ki geri çekilin. Dolayısıyla bu, bu olayındaki, olaydaki hatalı olanları da e, ayrıca belirtmek gerekiyor. Şunu belirtmek gerekir ki e, orada açıkta uyumuştur. Böyle bir şey yoktur. Yani eğer Oltu'yu ele geçiren onuncu Kolordu eğer burada yağma yapmak yerine, zaten Türk yurduydu onlar. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşından sonra elimizden çıkmıştı. Buradaki yiyecek ve giyecekler olumlu kullansalardı zaten büyük bir malzeme elde edeceklerdi. Onu kullanamadılar. Daha sonra geç kaldılar. Oradaki halk şunu söylemiştir bu yağmalama karşısında. Evladım demiştir yaşlı bir adam. Ya ne istiyorsanız verelim, biz Türk'üz.
Bize niye Rus muamelesi yapıyorsunuz? Bunu, bunu dahi söylemişler. Bu büyük bir hatadır. Kendi halkını, kendi vatandaşını e, yağmalatma olayı çok yanlış bir olaydır. Malzemeleri falan da yeterince kullanamamışlardır. Ve yılın en geçilmez zamanında Allahu Ekber dağlarını en olmaz zamanda geçmeye çalışmışlardır. Ki kaldı ki o zaman bile geçenler vardır. üç bin beş yüz kişi geçmiştir o kolordudan. Bunlar Sarıkamış'a girmiş midir? Girmiştir. Geç girmişlerdir. Ocak ayına sarkmıştır girmeleri neredeyse. Zamanında geçseler de dokuzuncu Kolordu ile birlikte vakit geçirmeden sadece üç bin askerin, yaşlı askerin bulunduğu Sarıkamış'a girilseydi durum çok daha farklı olabilirdi. Bunu da özellikle belirtmek gerekiyor. Yani savaşa girse miydi Enver Paşa, girmese bu tartışılabilir. Girmi ama başka şansınız yoksa, eğer İngiliz, Fransız, Ruslar sizi parçalamayı zaten planlamışlarsa, zaten hedefsizseniz, onun için savaşa giriyorlarsa siz ne yaparsanız yapın sonuç alamayacaksınız. İngilizler gemilerimizi vermediler. Cemal Paşa Fransız Fransa'ya gitti, ikna edemedi. Talat Paşa Rusya'ya gitti, her türlü garantiyi verdi, ikna edemedi. Yani bir yerde bir zorunluluktu. Ve Said Halim Paşa şöyle der, savaşa girmenin suçu Enver Paşa'da değildi. Bu bir mecburiyetti der. Bu Malta günlükleri adına Malta'da bir kitap yazmıştır. Konuyu bilen birisidir. Der ki o dönemde eğer Enver Paşa Almanlardan yardım alıp Boğaz'ı ve İstanbul'u ta tahkim etmeseydi durumumuz çok daha farklı olurdu şeklinde de bunlar belirtir. Atatürk'le karşı karşıya gelme çalışmaları Atatürk hiçbir zaman gelmemiştir. Enver Paşa bunu belirtmiştir. Gelmeyeceğini belirtmiştir zaten. Orada bir hareket yapmayacağını belirtmiştir. Ee, Atatürk de Enver Paşa'nın öldüğü zaman o bir kahramandır. O bir şehit olmuştur, ölmemiştir ve bir e, güneş gibi doğmuş ve e, vatan için hayatını kaybetti demiştir. Yani böyle bir şeyi de ortaya çıkartmanın böyle bir şeyden doğru olmadığını da zaten e, yapılan çalışmalardan anlıyoruz. Yani şimdi orada doksan bin asker şehit oldu mu? E, olabilir mi? Ya ordunun toplam mevcudunun yüz yirmi bin olduğu zaten biliniyor. Orduda tüfekli asker sayısı üçüncü orduda altmış yedi bin kişi. Yani muharip olanlar bir ordunun tamamı muharip değildir. Geri hizmette olanlar vardır, depolarda olanlar vardır. Yani şimdi burada zaten altmış yedi bin kişi. altı tane tümen katılmıştır harekat. altı tümen. Tümene onar bin kişi olsa altmış bin kişi zaten. Ki Genelkurmay'ın yaptığı açıklamalar zaten altmış yetmiş bin arasında bir askerin bu harekata katıldığını düşünüyor. üç kolordu. Her kolorda iki tane tümen olmak üzere toplam altmış bin kişiyi, yetmiş bin diyelim hadi. yetmiş bin olsa bile. Bunların hepsi şehit olsa bile o kadar değil ki. Zaten kaçanlar var. O sırada bir sürü kaçkının memleketine gittiği, Erzurum içerisinin kaçaklarla dolu olduğu zaten biliniyor. Horasan bölgesindeki kolordu da zaten savaşa girmedi zaten o. Tutamadı da zaten orada kuvvetleri. Dolayısıyla hepsi yok olmadı. E geri dönenler de var. Esirler de var. Yani bunların içerisinden üç bin beş yüz dört bin kişi hiç bilinen, bildiğimiz şekilde esir düşerek Sibirya'ya gönderilmiştir. Ya bunları çıktığınız zaman böyle bir rakamın zaten olmadığını düşünüyoruz. Zaten değerlendirmelerde de Türk ordusunun zayiatının otuz kırk bin arası.
Yani kırk bin civarında olduğu anlaşılıyor. Dönenleri çıkarsak, böyle bir hesaplama ben kabaca yaptım. Kaynaklara da baktım. Gerçekten ciddi değerlendirme yapanların da bu şekilde olduğunu söylediklerini görüyoruz. Yani o uydurma harekat, yani Rusların propagandası nedeniyle uydurulan harekatın şeyi bizim dilimize girmiş. Enver Paşa'yı sevmeyen, Ruslara zarar veren Enver Paşa'ya karşı yaptıkları propagandayı biz kendi elimizle yapmış oluyoruz ki bunun da çok doğru olmadığını düşünüyorum. Abartma rakamlarla oradaki harekatı küçümsemek doğru değil. Bir de askerimize dondular, tek kurşun atmadılar demek kadar hainlik olamaz. Bu çok yanlış bir şeydir. Çünkü Rusların zayiatının da kendi kaynaklarında biraz düşük gösteriyor olabilir ama onun rakamını gösteren de vardır. Yapılan araştırmada ben bana göre Ruslar da en az otuz beş bin askerlerini kaybetmiştir. Donanlar, orada ölenler, yaralılar, en az on bin tane yaralılar var zaten. Dolayısıyla büyük bir darbe yediler. Eğer öyle yememiş olsalar ne yaparlar? Türk ordusunu hemen takip ederlerdi. Bir tane kalmadan Erzurum'a girerlerdi. Neden giremediler? Giremediler çünkü zaten çok büyük zayiat vermişlerdi. Dolayısıyla harekatın son derece cüretkar ve başarılı olabileceğini düşündüğümüz yönleri vardır. Olabilirdi, başarıya ulaşılırdı. Birkaç tane eksik husus var. Zaten Rus kaynakları şöyle söylüyor bak. Bir Rus kaynağı Enver Paşa'nın ve askerlerinin insanüstü gayretlerine rağmen bu birlik komutanlarının başarısızlığından söz ediyor Rus kaynakları. Diyor ki Enver Paşa'nın, Enver Paşa gerçekten cesaretliydi, cesurdu. Askerler de cesaretliydi, dayanıklıydı. Son ana kadar direndiler. Hatta bazı birlikler mevcudunun yüzde doksanını kaybettiği halde direndiler ki bunun dünya tarihinde örneği çok azdır. Bu derece insanüstü gayrette mücadele etmişlerdir. Ruslara da çok büyük zayiat verdirmişlerdir. Öyle tek kurşun atma falan değil. Kurşunlarını da sonuna kadar atmışlardır. O zamanki Ruslara büyük darbe indirmişlerdir. Başarılı bir harekattı. Ancak dediğimiz gibi yirmi beş Aralık tarihinde dokuzuncu Kolordu Komutanı İhsan Paşa ve o ordunun kurmay başkanı Yarbay Şerif İlden'in bu harekatı bekletmeleri, inanmıyorlar çünkü. Ruslar da bundan bahsediyor. Diyor ki Asbirlik komutanları Enver Paşa'nın ve askerlerin gösterdiği, Asbirlik komutanı dediği tümen komutanları, alay komutanlarının bazıları bunu gösteremediler. Hatta burada bir örnek veriyorlar. Diyor ki orada bir tane Rus yüzbaşısı iki topu var elinde diyor. Top attı diyor, oradaki diyor birlikleri durdurdu bazı birlik komutanları diyor. Yani iki topla bu iş duracaksa, korkacaksak, çekileceksek nasıl başarılı olacağız? Halbuki bu ordu, yani dokuzuncu Kolordu da girdi Sarıkamış'a, Hafız Hakkı Paşa'nın onuncu Kolordusu da girdi. Ancak takviye edilmiş olan birliğe girdi. Takviye edildikten sonra çok zordu zaten. Ona rağmen girdiler ama orada tutunamadılar. Eğer bu Onlar takviye etmeden önce yirmi beş Aralık günü dokuzuncu Kolordu dinlenmeseydi, onuncu Kolordu'nun komutanı Hafız Hakkı Paşa da zamanında vakit kaybetmeden dokuzuncu Kolordu ile birleşebilseydi muazzam bir zafer kazanacaktı. Dolayısıyla bu harekatta doğruları anlatmak ve çocuklarımıza doğru bir şekilde bildirmemiz gerekir. Bu aynı zamanda bu harekat esnasında kahramanca çatışan, bu millete layık bir evlat olmak için mücadele eden, o soğukta, o zor şartlarda mücadele eden askerlerimize karşı da borcumuzdur. Hepsini buradan şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyoruz.